Bir tane numara çıkmış.
Dur lan.
Kim çekiyor?
Bana bakın. Varım çok baygın bakıyorsun.
Ali. Ali artık bir tane kız.
Abi biraz konuşmanız gerekiyor.
Ali artık bir tane kız yapalım. Öndekilere gideceğim ben birazdan.
Ali biraz da biz seni çekelim oğlum. Senin de fotoğrafın olsun. Ver bakayım.
Video mu çekiyorsun? Böyle çok hızlı hareket ettirmeden şey.
Ha bu video mu? Ha. Ali.
Fuck you man.
Beni de çektin mi lan?
Öyle hareket hareket.
Oğlum ben de çıkmak istiyorum.
Proje.
Ayağa kalk ayakta. Güzel şeyler var.
Konuş bakayım.
Kardeş film mi çekiyorsun? Ha? Bu kamera mı?
Ha.
Bu ne güzel bir şeymiş ya. Çok güzel ya.
İlkay, sen ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor?
Kardeş bu kamera mı ya bu? Bu ne güzel bir şey ya.
Şey var ya, kamera var.
Ali kameranın sahibi.
Ya kameranın sahibini çekme, bizi de çek.
Erdem.
Biraz da arkayı çek kızları falan.
Erdem bana çek. Erdem. Hepsini sikelim.
Ya.
Hangi? Yavaş.
Ecik'le bizi çek ya. Ne terbiyeli konuş kardeş.
Bir tanesi yengeniz oğlum.
Ne öyle ya?
Dilini gösterir misin bize? Ali. Arkayı çek bakayım Ali. Çaktırmadan. Hani bizi çekiyormuş gibi Ali.
Hadi çekiyorum.
Ali zoom yap.
Zoom olmuyor be.
Ali zoomla ki yakından görelim.
Tamamdır.
Aşka.